Bu işlerle yirmi üç bin oluyorum. Gerçekten yirmi üç bin oluyorum. yirmi üç bin kupa alıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yirmi üç bin kupa oluyor. O oyun daha yeni başladı. Ama adamda Ayrudo Primo var. Sarıyı açtı. Efsanevi çıkarttı. Ayrudo Primo açtı. Bu nasıl bir şey lan? Biz efsanevi çıkartamıyoruz. Çocuk efsanevi çıkarttı. Neyse hadi başlayalım.
Destansı da.
Evet. Destansı da çıkarttı. Destansıyı çıkartıyorum ama efsanevi çıkmıyor abi.
Ya.
Bu da iyi oynuyor. Onu da söyleyeyim yani. Yeni başlamasına rağmen iyi oynuyor. Ben öldüm bu arada. Gol yedik. Yedik, yedik, yedik. Yedik, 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 yedik. İmkanı yok yedik. Yedik, yedik. Yedik, yedik, yedik. Yedik de yedik. Ne yedik? Bana at, bana at, bana.
Ya atıyordum ya. Atamadım.
Ben şu pembe.
Doğru artık.
Öldü. Oha! O Emirhan çok iyi oynuyor. Emirhan Kuruyoğlu olmasın bu sakın.
He?
Ne bileyim.
Ne oldu lan? Ne dedin sen?
Emirhan Kuruyor olmasın sakın bu dedim.
Bence olabilir.
Hadi hadi.
Ha olabilir bu arada.
Aa, Brawl Stars oynuyor, evet oynuyor.
Evet oynuyor.
Olabilir. Ama neyse artık boşver. Şarjım otuz dokuz.
Benimki on, on iki. Ritmi Allah.
Ben topu aldım.
Pas pas pas.
O sana pas atarsan sen arkadasın, daha kötü olur. Al topu alsana. Al topu artık. At. Eş atarsın artık. Bir zahmet atarsın yani. Yani artık at. Onun kupası düşük olduğu için arkadaşlar çok güzel oynayan kişiler çıkmıyor. Bu da bizim için daha güzel oluyor. Çok güzel oynayan kişiler çıkmadığı için. Eş atarsın. Eş. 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 Ah be eş ya. Atardın aslında. Kim izliyor lan beni? Birisi izliyor. Seni de birisi izliyor. Yasir'dir.
Lan.
Attım attım.
Yes.
Attım. Ve yirmi üç bin kupa oluyorum arkadaşlar. Şimdi yirmi üç bin kupa oluyoruz. yirmi üç bin. Ender Stradiyesi geldi. Bu ne ya Ender? yirmi üç bin. Ne? yirmi üç bin olamadık mı? Bir maç daha kazanmamız lazım oğlum. Stradiyesi geldi. Bu çocuk şansı bu atsın. Aç. Aç şunu. Oo, dedim ben sana şansı diye. Hadi. Surge emoji çıktı ama Kraken Surge. Oğlum bu bak. O Surge emoji bak. Nerede, nerede Surge'üm benim?
Bence değilsin.
Değerli. Bak o Surge, Surge nerede bak? Benim de Surge kostüm bu var ya. O, o emoji hangi Surge'ün kostümü? Surge. Böyle bir Surge kostüm var. Biliyorsun. Biliyorum. O bu kostümün emojisi geldi bana şu an. Bu kostümün emojisi. Nerede lan o emoji? Lan emoji nerede?
Bu mu? Burada mı? Sprey mi diyor? Ay aman çok da umurumda neyse.
Hadi gel ya.
Geliyorum hadi. yirmi üç bin oluyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Az önceki maç.
Son üç kupa.
Evet. üç kupa.
Adam bir maç oynuyor. sekiz tane kupa kazanıyor.
Sen on tane kazanıyorsun sen. Benden daha fazla kazanıyorsun sen. Sen konuşma. Benden daha fazla kazanıyorsun. Top aldım ben.
Ben aldım.
Bana verseydin ya ya.
Gerizekalı. Şu şeyler olmasa vurmayacağım.
Tabii olacak. Oyun zor. Ya karakter hızlı değil ki. Hızlı olsa.
Evet.
Sen ne yapıyorsun o da tahtanın arkasında? Hadi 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 hadi. Hadi atarsın.
Ya yuh.
Atardın ya. Atardın oradan ya.
Bak şimdi kendi kalem.
Oğlum yenilmeyelim bak, kupa gidecek. Benim o yirmi üç bin kupa olmam lazım. Gel gel. Gel şimdi gel gel. Sen kime saldırıyorsun? Aldım bir tanesini.
Hayır. Hayır. Hayır.
Oh!
Yes.
Adam tahtaya attı.
Neredesin?
Ben şu adamı aldım. Adamı alacağım. Su var ya. O beni alacaktı. Canım çok az. Oğlum hadi atarsın. Benim canım yok, sen atarsın. Benim canım yok.
Ya.
Oğlum adamı atıyorum zaten. Ne, ne yası adamı atıyorsun.
Vur bana vur.
Oğlum nasıl vurayım? Adam var o kalenin önünde.
Top gelirse bende.
Gelmedi ki. Koş oğlum koş koş, alacağız bunu.
Selamun aleyküm.
Koş gidersin. Koş atarsın.
Ya yuh. Oğlum köşeye atıyorum, nasıl tutuyor adamını?
Tutar. Çünkü burası Brawl Stars. Gerçek bir şey değil. Ya da Soldier Star değil burası.
Oğlum alsan topu.
Soldier Star değil yani. Ama hadi atarsın be.
Gidiyorum. Atmaya gidiyorum. Ya.
Ver ver bana ver. Bana pas ver. Pas ver ya. Ne ben
Oh be. Yeah. Bir bir.
Bir bir tamam. Bir gol de atmamız lazım. Ya da uzatmada bir gol atmamız lazım. Her türlü bir gol atmamız lazım işte. Hop sen suyu aldım. Atarsın oğlum orada. At. Sonra yirmi üç bin kupa oluyor. Çok heyecanlıyım. Çünkü yirmi üç bin kupa oluyorum. yirmi üç bin kupa oluyoruz. yirmi üç bin kupa olduk. yirmi üç bin altı kupayız. üç yüz parayı ne yapayım ben? yirmi üç bin kupa oldum. üç yüz para mı veriyorum gerçekten? Neyse yirmi üç bin olduk arkadaşlar. Sonunda be. iki saattir uğraşıyorum yirmi üç bin olmaya ben. Ne maça giriyorsun ya? Çık çık. Oğlum çık ya.
<laughs>